Edinilen bilgiye göre Sarımsaklı plajında dün C H P Küçükköy Belde Teşkilatı'nın eski başkanı Hale Doğan, serinlemek için Dakbar adıyla anılan mekanın yakınındaki mevkiden denize girdi. Biraz açıldıktan sonra sırt üstü karaya dönmek isteyen Doğan'ın omzuna bir el çarptı. Doğan başını çevirdiğinde kendisine çarpan elin başı suyun içinde bir adama ait olduğunu fark etti. Turistin deniz tüfeğiyle balık avladığını düşünen genç kadın adamdan biraz uzaklaşarak denizde yüzmeye devam etti. Ancak bir süre sonra dalgaların da etkisiyle az önce kendisine çarpan adamın yine yanı başında olduğunu fark eden Hale Doğan, zıpkınla balık avladığını düşündüğü adamın kendisini de kazara vurabileceğinden endişe ederek kendisini fark ettirmek istedi.
Koluma bir şey çarptı. Döndüm baktım bir adam. Biraz uzaklaştım. Tekrar aynı yerde yüzüyorum. Adamı ben denize dalıyor zannettim.
Suyun dibinde miydi, yüzünde mi?
Ya üstteydi, üstteydi adam üstteydi. Ben onu öyle suyu seyrediyor, yüzüyor zannettim. Bir iki adım ileri kaçtım. Tekrar dalgadan dolayı üstüme geldi. Ondan sonra ben herhalde dedim bu zıpkınla balık mı avlıyor, ne yapıyor, şimdi parçalayacak beni. Dürttüm onu, hep kendine gel dedim, ne oluyorsun ya dedim adama. A, baktım hiçbir tepki yok. Sonra iyicene baktım adam ölmüş, ölü adam yani.
Öyle olduğunu fark ettiniz.
Ölü olduğunu fark ettim.
Adamın öldüğünü anlayınca bir anda paniğe kapılan Doğan çığlık atarak plajdakilerden yardım istedi. İki genç talihsiz adamın öldüğünü fark ederek kıyıya çekti. Hale Doğan olay yerine gelen jandarmaya olay hakkında bilgi verdi. Yapılan incelemeler sonrasında cansız bedenin Klaus Lott adlı yaşlı bir Alman turiste ait olduğu öğrenildi. Şeker hastası olduğu öğrenilen talihsiz Alman turistin denizde yaşamını yitirdiğini öğrenen seksen bir yaşındaki eşi Malina Lott olay yerine geldi. Eşinin cenazesini görünce gözyaşlarına boğulan yaşlı kadını plajda bulunanlar teskin etmeye çalıştı. bin dokuz yüz seksen yılında Ayvalık'a ilk kez geldikten sonra bir daha kopamayan Klaus Lott'un Çamlık'ta ev satın aldığı ve sık sık bu evde tatil yaptığı kaydedilirken, talihsiz adamın suda şişmiş haldeki cenazesi Küçükköy Belediyesi'ne ait bir cenaze nakil aracıyla Ayvalık Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.